Değerli yarışsever dostlar, 25 Ağustos 2020 Salı Kocaeli tahminlerimizi sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayız. Öncelikle güzel bir gün geçirmenizi dilerim. Merhabalar. Kocaeli'de az atın bulunduğu bir program var ve öne çıkan birkaç safkan olduğunu da belirtmek isterim. Hiç vakit kaybetmeden birinci ayaktan itibaren başlayalım. 4 ve yukarı Arap safkanlar, handikap 16, 1500 metre kum pistte koşacak safkanlar. <clears throat> Safkan performansları anlamında şöylece bir sıradan bir gider isek eğer, bir numaralı Saigon'un iki tane iyi derecesi olduğunu görüyoruz safkanın mesafe anlamında. Artı koşuyu önden götüren bir safkan olduğunu <coughs> biliyoruz. Bir artısı daha 161 gün ara sonrası koşacağını da görüyoruz. Ara sonrası hele hele önden giden bir at için güzel bir dinçlik yarışı olacaktır. Hep güzel güzel artılardan bahsettik. Safkan'ın 1500 metre kum pistte 9 kez koşup 3 birincilik elde ettiğini görüyoruz ki bunların tamamı Kocaeli pistinde olduğunu görüyoruz. Bunların hepsi artı iken maalesef binicisi anlamında ciddi sıkıntıları var. Mehmet Ali Aydın isimli binici 185 kez koşarak sadece bir kez birincilik elde ettiğini görüyoruz. Zaten bu at ile de 4 kere koşup hiç kazanamadığını görüyoruz. Dolayısıyla yani at sahibine göre kişiler ise eğer bu atın gelme olasılığının hiç olmadığını ben görüyorum. Ama <clears throat> acaba bitirebilecek mi ya? Zaten acaba diye biniyor o da bence. 3 numaralı Özbilgin'in 1500 metre kum pistte tüm şehirlerde 8 kez koşup 3 birincilik elde ettiğini ve bunların üçünün de 3 birinciliğinin üçünün de Kocaeli'de olduğunu görüyorum. Safkan 6 kez 1500 kum pistte koşup yarısını kazanmış ve ilginçtir, Mertcan Çelik ile de koştuğu koşuların yarısını kazanmış. Dolayısıyla 8 koşunun 4'ünü kazanan bir safkandan bahsediyoruz. Bence 3 numaralı Özbilgin çok ama çok şanslı olacak. Zaten koşunun da favorisi çıkacak safkan. 5 numaralı Çivici isimli safkanın koşudaki tek 4 yaşlı isim olması ve bu safkanlarla da ilk kez koşacak olması dikkat çekiyor Çivici'nin. Bu anlamda safkan yani 4 yaşında 57 handikap puanı toplamış. Aşağı doğru baktığımızda diğer safkanların hem handikap puanları neredeyse eşit ya da düşük olduğunu ve yaşlarında yüksek olduğunu düşünüyoruz. Düz mantık yaptığımızda 5 numaralı Çivici'nin aşağıdaki atları yani yaş ve performans ve handikap puanı anlamında sildiğini görüyoruz. Ancak yine de Arap koşusudur. Ne olacağı belli olmayabilir.
Burada bir de dikkatimizi çeken, sadece <clears throat> jokey anlamında dikkat çeken bir 8 numaralı Çetin Su'nun olduğunu görüyoruz ki koşudaki binicilere şöyle uzaktan baktığımızda Mehmet Kaya'nın hemen sırıttığını görüyoruz. Ve daha sonra aşağılardan 9 numaralı İstan'da Toto'sunda işte son koşusunda bir handikap 16 birinciliği var ki yine handikap 16 koşuluyor. Safkan bu handikap 16 birinciliğini yaparken kendisinden handikap puanı anlamında yüksek olan neredeyse, tabii neredeyseyi düzeltelim, en düşük handikap puanı olmasına rağmen İstan son koşusunda kendisinden handikap puan anlamında yüksek safkanları geçtiğini görüyoruz. Dolayısıyla ben 9 numaralı İstan ilk sırada şans verdim. Daha sonra 4 yaşında 5 numaralı Çivici ve daha sonra 3 numaralı Özbilgin <laughs> isimli safkanlardan iyi bir koşu bekliyorum. Ancak acaba ama bitirir mi diye bir Saygon soru işareti. Bir de Mehmet Kaya 8 diyorum. Ama 9-5-3 çizgi 1-8 şeklinde ilk ayağa gönül rahatlığıyla geçebilirim. İkinci ayaktayız. 2 yaşlı İngilizler maiden koşuda yine safkanlardan sırayla bahsedecek olursak Açık Ara isimli safkanın maalesef yine Mehmet Kaya ile koştuğunu görüyoruz. İstanbul'dan gelen safkan iyi koşabilir. Zira Bosporus yavrusu kum pistte güzel koşar. Daha sonra S. Robero, Ferit Yardımcı'nın görüyoruz ki Kocaeli'de bindiğini görüyoruz ki Ferit Yardımcı Kocaeli'de başarılı neticeler alabiliyor. Adana'da bindiği bu safkana bu kez de Kocaeli'de binecek ki Adana'da ikincilik elde etmiş. Koşunun favorisi çıkma olasılığı yüksek safkan. Daha sonra 5 numaralı Son of Bosporus. Şimdi bu safkanda İstanbul'da çim koştuktan sonra bir Bosporus yavrusu kum için Kocaeli'ye gelmiş. İyi koşabilir ve dahi pek tutmasam da 3 numaralı Junior Çınar da yazılabilir. 1, 2, 5, 8 çizgi 3 şeklinde burayı da geçebiliriz. Evet, geldik 3. ayağa. 3 yaşlı İngilizler şartlı 5 koşacaklar. Altılı ganyan favorisi ilk 5 atın şanslı olduğu bir koşu türü ile karşı karşıyayız. Yani sürpriz bitme olasılığı var koşuda. Her handikap puanlı safkanın kazanma olasılığı var. Bizi son koşusunda böyle genellikle ilk 5'e giren safkanların ve 36 handikap puan ve üzerindeki safkanların kazandığını da gördüğümüzde belirtelim. Burada üzerini çizdiğimiz 5, 6 ve 7 nolu safkanlar var. Onların pek de kazanacağınızı sanmıyorum.
<laughs> Sırayla bahsedecek olursak 1 numaralı Erbabam Nevzat Avcı ile koşmuş olduğu son iki koşusunda bir handikap 14 ve bir de handikap 16 kazanıyor Safkan ve ikisini de Nevzat Avcı ile kazanıyor. Bu koşuları da kazanırken ilginçtir. Birinde 50 kilo, birinde 61 kilo. Yani kiloya da bakmıyor, hiç koşuya da bakmıyor, boyuna kazanıyor. Müthiş formda bir safkan. Acaba yine kazanacak mı? Kazanabilir. 2 numaralı Ahmet Beyli Çiçek ile koşacak safkan. Son koşusunda bu pistte ikincilik elde etti. Mavi Kılıç isimli sürpriz aslında konumda olan, gerçi AGF ilk sıraymış ama Selim Kaya ile koşan Mavi Kılıç'ın arkasında koşan safkan ikincilik elde etti. Bugün iyi koşabilir. <laughs> Ve 3 numaralı Dark Power ile 4 numara Ginger isimli safkan yine Mehmet Kaya. Yani Mehmet Kaya bugün hep böyle olmayacak atlara biniyor. Yani son, şimdi mesela 3 ayakta da Mehmet Kaya var. Üçünden birisini getirse zaten sürpriz. Ginger isimli safkan örneğin Kocaeli pistinde ilk defa koşacak. Ne yapacak? Hatta ve hatta İstanbul'un dışında hiç koşmayan safkan buraya gelmiş. Sürpriz yapabilir. 1, 2, 3, 4 şeklinde burasını geçebiliriz. Ancak Lambuka isimli safkanın son derece kaliteli bir safkan olduğunu görüyoruz. Şubat ayında ikincilik, bir daha Ocak'ta ikincilik ve Kocaeli'de şartlı 2'de 2 kazanarak maiden'dan çıktığını görüyoruz. Ama salgın sonrası atın işlemediğini görüyoruz. Bir koşarsa bütün her şeyi alt üst edebilir. 6 numaralı Lambuka isimli safkan, arzu edenler çizgiden sonra değerlendirebilirler. <clears throat> Evet, şimdi dördüncü ayaktayız. 4 yaşlı Arap safkanlar kısa vade 8, 1400 kum pistte jandarma koşusunu koşacaklar. Önceki senelerde handikap puan sıralaması 2. 3. 4. ve AGF ilk 3 içindeki safkanların kazandığı bir koşu türü var burada. Ancak dikkatimizi çeken, evet bu bestekarın bunları geçmesi lazım diyor insan ama bir de önceki senelerdeki koşulara bakınca da handikap puan sıralaması ilk sıradaki safkan keşke önceden kazansaydı, direkt bestekarı tek atardım. Çünkü zaten Atik Atik bestekarı hiç geçememiş. Üzerini çizdim. Bestekar handikap puan sıralaması ilk sırada hiç kazanamadı diye üstünü de çizecek değiliz. Mutlaka yazmak lazım bir numaralı bestekarı. Fakat Atik Atik'in bestekarı hiç geçemediğinden dolayı direkt üzerini çizdim. Fırat Kentli ve Rüzgar Fırtınası'nı da çizdim. Yani Rüzgar Fırtınası evet koşuyu önden götürecek ama yok artık. Yani bu handikap puanıyla kazanması mümkün değil. Ancak burada dikkat çeken Sinoplu Merve var. Ön sırada şans veriyorum bu safkana. Ki Sinoplu Merve Kocaeli pistinde Kapaklıca'nın arkasında son koşusunda ikincilik elde eden, yani Kocaeli'de koştuğu son koşusunda Mart ayında güzel bir derece yapmış safkan ve daha sonra hep çim koşmuş. Bir bilgin yavrusu Sinoplu Merve. Ben Sinoplu Merve'nin Nurettin Şen ile daha önce 3 kez kazanmışlığı var ki safkanın derecesi de var. Buradaki tek kısrak iyi koşacağını tahmin ediyorum ve burada 6 ve 1 arasında bir koşu bekliyorum. Sürpriz kim yapabilir derseniz zaten Sinoplu Merve sürpriz ama belki 3 numaralı, belki bir ihtimal 3 numaralı Can Sektavi diyorum. 5. ayaktayız. 4 ve yukarı İngilizler şartlı 5 yamaklara mahsus bir koşu olması işimize geliyor. 1900 metrede Kocaeli'de koşacak safkanlar. Burada dikkat çeken iki yamak var. Fırat Arslan ve Akın Alper Özçelik isimli safkanlar, biniciler. İkisi de bindikleri atları en azından binmişler. Hatta ve hatta kazanmışlar. Ben istatistiklerden bahsetmek isterim. AGF ilk 3 ve handikap puan sıralaması ilk 4 dışına hiç çıkmamış koşu. Elbette ki herkesin de malumu 3 numaralı Savaş Atı isimli safkan bu mesafede iki güzel derece yapan, önde boş kalması %99 ihtimalle yüksek olan ve Kaneko orijin safkanın ya bu koşuyu Fırat Arslan'la kazanmaması için bir neden göremiyorum. Savaş Atı'nın neden göremiyorum? AGF zaten ilk üçün dışına çıkmamış. Savaş Atı da büyük ihtimalle AGF 3. sırada ya da 4. sırada çıkacak. Sideli'nin yaş anlamında 8 <coughs> yaşında olduğundan Safkan'ın üzerini çizdim. Ama kazanır mı? Kazanabilir. Belli olmaz. Perfect Runner var rakip. Kocaeli'de ilk kez koşacak. Kocaeli pistinde evet ilk kez koşacak. Bence işi zor. Ama tabii ki bu safkanlar içinde 87 handikap puanını daha 4 yaşında toplayan tek safkan. Ama Kocaeli pistinde ilk kez koşacak olması bence bir handikap teşkil ediyor. Perfect Runner. En büyük rakip elbette ki Kızıldev. Yani o da son iki koşusunda sürekli kazanan bir at. Handikap 16 kazanarak buraya geliyor. Safkan hem de starttan iki boy geç çıkmasına rağmen ondan önce yine bir handikap 15 kazanmışlığı var. Ondan önce handikap 17 ikinciliği var. Var oğlu var. Yani Safkan salgın sonrası koştuğu 3 koşunun ikisini kazanmış, birinde ikinci olmuş. Ya Savaş Atı diyorum ya da arkasında belki bir ihtimal daha var. O da Kızıldev olabilir değerli dostlar. <clears throat> Tabi burada <clears throat> Kocaeli pistinde Kızıldev'in, düzeltiyorum, bu 1900 metrede değerli dostlar, 1900 metrede 1, 3, 4 ve 5 nolu safkanların başarılı olduklarını görüyoruz. Bu bakımdan işte ben diğer safkanları da zaten eledim. 5. ayağı toparlayacak olursak ya Savaş Atı bitirecek ya da Kızıldev vuracak diyorum. 3 çok riskli tek önde. Daha sonra Kızıldev. Son ayaktayım. 4 ve yukarı İngilizler şartlı 4 1200 metre kum pistte koşacak safkanlar. Burada dikkatimizi çeken hemen en baştan başlayalım. Zaten en dikkatimizi çeken safkan o safkan. 1 numaralı Boss to Poison. 4 yaşında olması ve handikap puanının da düşük olması belki kazanamayacağı anlamına gelebilir. Evet, bir çekincem o var. Bu safkanda yine aynı şekilde o Kızıldev gibi salgın sonrası koştuğu 3 koşunun üçünde de ya birinci ya da ikincilik elde etmiş olması gerçekten çok öne çıkıyor. Ben safkanın bu koşuyu büyük ihtimalle kazanacağını düşünüyorum. 2 numaralı Obrada'nın Kocaeli'de 4 kez koşup hiç birincilik ya da ikincilik elde edemediğini görüyoruz. Bu Boss to Poison'la ilgili şunu da belirtmek isterim. Safkan, Ova Kartalı, 5 numaralı Buzzer Beater, 6 numaralı Pamuk Baba ve 7 numaralı Strata isimli safkanlar ile sadece koşmuş ve onlara hiç geçilmemiş. Zaten Ova Kartalı'nı geçtiğinden dolayı bu Boys to Poison'a çok güveniyorum. Geriye Ak Diamond kaldı. O da son derece formsuz. Bir tek en aşağıda Indian Lady var. Yani zaten kazanma özürlü safkanlar bir araya gelmişler. Kazanmasını bilen Boys to Poison bakalım gerçekten kazanacak mı? Bir numaralı Boys to Poison banko diyorum. Güzel tahminler oldu. Salı gününü de inşallah bu şekilde kapatacağız değerli dostlar. Güzel bir hafta geçirmemizi umut ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşçakalın.